Herkese merhabalar. Analı Kızlı Mutfaktayız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem pratik hem de lezzetli bir tarifimiz var. Bunun ismi ise saray sarması. Gerekli olan malzemelerimiz 1 litre sütümüz, 1 su bardağı şekerimiz, 1 su bardağı unumuz, 25 gram margarinimiz, 1 paket şeker vanilimiz, 2 yemek kaşığı kakaomuz. Alt tabanı için ise gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı Hindistan cevizi, ara kreması için 1 paket krem şanti, krem şanti yapmak için 1 su bardağı da süte ihtiyacımız var. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Malzemelerimizi bir tencereye alıyoruz. İlk önce 1 litre sütümüzü koyuyoruz. Evet, şimdi koyduk. Üzerine de diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Şimdi 1 su bardağı şekerimizi koyduk. Margarin hariç diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Unumuzu koyduk. Kakaomuz. Bir paket şeker vanilimiz. Şimdi bunları ocağa alıp kaynatacağız. Şimdi bunları bir karıştırıyoruz. Kaynayana kadar aynen bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, şimdi kaynamak üzere üzerine 25 gram margarinimizi ekliyoruz. Evet, şöyle ekledim. Gözükmüyor, eriydi. İçinde şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bir su bardağı Hindistan cevizimizi fırın tepsisine eşit olacak şekilde döktük. Şimdi ise pişen muhallebimizi üstüne ilave ediyoruz. Evet, döküyoruz. Yine her yerine eşit şekilde döküyoruz. Pişen muhallebimizi üzerine ilave ettikten sonra 1 saat soğumaya bırakıyoruz. Milkshake'imizi de krem şantimizi yapıyoruz. Bir paket krem şantiyi milkshake'imize ilave ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi koydum. Şimdi üzerine bir su bardağı sütümüzü koyup çalkalıyoruz.
Evet, çalkalıyoruz. Evet, şimdi soğumuş olan muhallebimizin üzerine yaptığımız krem şantiyi eşit şekilde yayacağız. Şöyle dört tarafa ilk önce koyuyorum. Şimdi ise bunları yayacağım tamamen ama içindekini boşaltacağım. Krem şantiyi üzerine yaydıktan sonra bir yarım saat, bir saat civarı dinlenmeye tekrardan alıyoruz. Yarım saat, bir saat dinlendikten sonra tepsimizi düz şekilde getirip ortadan kesiyoruz. İstediğiniz boyutta kesebilirsiniz. Ben böyle kestim. Şimdi şu şekilde sarıyoruz. Evet, sardıktan sonra servis tabağımıza alıyoruz. Saray sarmamız tarifimiz de burada sona ermiştir. Hepinize afiyet olsun. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni tariflerimden yararlanmak için abone olup yeni tariflerin bildirimlerini almak için yanındaki zil tuşuna basabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.